Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Minecraft'ta Bedwars videosuyla da karşınızdayım. Yanımda Semih var. Hoş geldiniz Semih Bey.
Hoş buldum Kadir. Bu girişi artık yapmayalım bence.
<laughs>
Sen ne diyorsun?
Ne yapacağız?
Yanımda Semih var. Ne yapıyorsun lan Semih de bana.
<laughs>
Ne bu amına koyayım her seferinde hoş geldin Semih. Hoş buldum Kadir. Hoş geldin. Beş gittin Semih.
Yani şimdi biz e, şey bunları peş peşe çektiğimiz için bize öyle geliyor ama her gün aa klavyenin üstüne döktüm.
Nasılsın Kadir? İyiyim Semih. Allah'ım.
Klavyenin üstüne kola döktüm. <laughs>
Mal mal
Kolalı klavye abi çok iyi.
mal.
Klavye çalışıyor. Aa takılıyor.
Lan oğlum niye eşyalarda beklemediğini sana sorabilir miyim pek Kadir abi?
Base'dekileri al diye. Abi klavyenin üstüne abo şuna bak.
Göt ya.
Full klavye kola oldu.
Hı. Alt, alttan hemen bir daktilo klavyesi çıkart.
Yok klavye çalışıyor, sorun yok. Yaşıyor yaşıyor. Hasta yaşıyor doktor bey.
Ölmedi. Kalbimizde yaşıyor.
Güzelce sil abi şurayı. <laughs> Videoda klavye temizliyorum abi, çok iyi. Video konusu bak işte bunlar hep. Abi ekranı küçülttüm.
Evet, klavyeye lekola döküldü.
E bu arada Lekola. Heh. Ve arkadaşlar normal kola otuz beş lira olduğu için e, normal kola otuz beş kırk lira oldu.
Bim'den kola alıyor adam ucuz diye.
Ama Lekola yirmi lira hala. O yüzden e, Lekola için size e, tavsiyemdir. İzleyicilerimin kazıklanmasını istemiyorum.
İçmeyin kardeşim.
Ya da hiç içmeyebilirsiniz.
Bak ben içiyor muyum?
Sen poh yeseme.
Kes lan.
O klavyeye kola döktüm.
Hı, Cenabet Kadir.
Ama şey yaptım ya. Ee, hemen boşalttım içinden kolayı. Selpakla da bir güzel sildim ama yapış yapış klavye şu an.
Yapış yapış mı?
He valla. He valla.
Ne güzel.
Ne güzel bir gün arkadaşlar.
Burada elmas nerede lan? Amanın yanında. Ebesinin nikahında.
Kadir abi.
Heh.
Gerçekten yapış yapış mı?
Hı hı.
Hmm. Neyse.
Pis herif.
Birileri de tuvalete gidiyor.
<laughs> Adamın tuvalete gelmiş oğlum yani.
Ama işte sıkıntılı bir şey var.
Altına sıçmış.
Yok.
<laughs>
Telefonu burada yok abi.
Demek ki tuvalette Reels bakıyor. Ne yani bunda? Ben de bakıyorum. Sen bakmıyor musun?
Kesinlikle Reels bakar abim. Yo. Kardeşim tuvalete sıçmaya gidilir. Reels bakmaya mı gidilir? Allah rızası için.
Ha şimdi sıçarken
Götünüzden adet uydurmaya bayılıyorsunuz ya.
sıçarken değişik bir şeyler yapmak keyifli kardeşim. Sana mı soracağız fantezimizi yani?
Sıçarken, sıçarken değişik bir şey yapmanın nesi keyifli olsun ya.
Sen ne yapıyorsun? Fayansları mı sayıyorsun?
<chuckles> Evet.
O eğlenceli değil. Onu ben de denedim. Reels bakmak daha eğlenceli.
Ikınırken mi?
Evet.
Oğlum dokuz tane zümrüt boka gitti. Mal.
Eşyalara daha hızlı gel diye yaptım ya.
Evet evet. Çok teşekkür ederim canım benim.
<laughs> Semih'e kışkırtma altlı videoya hoş geldiniz. <laughs> Değil mi?
Birinin içine Hazreti Yasuo girmiş abi, ben anladım.
O kadar çok son oyuncu oynayınca, yapacak bir içerik kalmayınca Semih'e kışkırtma adlı videoya hoş geldiniz diyoruz.
Geliyor, yeşil geliyor.
Ormancı kışkırtma. Sen jungle main'din değil mi Semih?
E, Evet.
Evet mi? Evet mi? Hayır mı?
E, e, evet.
Söyle bana nedir senin cevabın? Evet mi? Hayır mı? Söyle bana nedir senin cevabın?
Yarram bana mı yürüyorsun amına koyayım ya?
Kime diyorsun Semih?
Kinerji Efe Bruh. Şimdi içime at girdi. Kusura bakma. Ah. Atın intikamı sert olacak ama.
Geberdin geberdin. Ne konuşuyorsun sen? Senin artık geberik Semih adın. Oğlum herifin üç canı varken e, demir kılıçla vurdum ama ölmedi.
Geberik.
Geyilik Semih amına koyayım.
Bence de daha mantıklı.
Gebelik Semih ne lan?
<laughs> Attım aşağı düştüm giderken. <laughs>
Allah'ım ya. Gebelik Semih.
Gebelik Semih. Çok iyi abi. Oğlum yayında bu kadar sıkılmıyorduk. Yayında daha fazla oynuyoruz diye böyle oldu Semih.
Bilmiyorum ki.
Ama yayında şimdi milletle muhabbet ediyoruz. Burada iki tane mal gibi otur bıdı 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 bir konuş.
Ha, evet. Evet, yayında T C'mizin bulunması çok zevkli.
Aynen öyle. Soğancı geçiyor galiba. Soğan ya da patates. Oha ben hala deri setmişim. İkide bir de demir kılıç çekiyorum demir setim diye. Ana. Keşke Semih'i aşağı atmasaydım. Ondan zümrütleri alıp set olurdum. Semih. Semih.
Hala he he.
Ne düşünüyorsun bu planım hakkında?
Seni sikeyim.
Ee, tercihlerim arasında yoksun Semih, kusura bakma.
Yarra bak amına koyayım. Bir de tercihlerim arasında yoksun diyor.
Ne deseydim? Ne yapıyorsun lan koca kafa? Allah Allah. Eşyalarımı geri ver. Kaskımı geri ver dedim sana.
Bu ne amına koyayım.
Kaskımı geri ver. Biliyor musun Semih o videoyu?
Evet.
Abi gelen
Kaskımı kırma kaskımı. Kaskımı.
yeşil de pembe de aman yeşil de kırmızı da bize geliyor. Her zaman olduğu gibi. Şey böyle deyince aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Ne?
Boş ver, söylemeyeyim, videodayız. Tost olacak dedik yani arada.
He.
O, o muhabbet geliyor işte aklıma ama onu söylemek istemiyorum.
He. Ben söyleyebilirim.
Hayır söyleme.
Boş ver sonra e, bize ırkçılık yapıyor diyorlar.
Çok tehlikeli bir
Faşist.
tehlikeli bir söz. Sen mi sen base'e gitseydin aslında kırmızı bize gelecek çünkü.
İyi, ben gitmiş oldum. Zaten istediğim buydu. Base'e gitmek istiyordum. Kısa yoldan base attım.
Evet, ben de senin base'e gitmek istediğini duyduğum için öyle yaptım.
Evet.
Kesinlikle başka bir art niyet yok.
Evet.
Tamamen seni sevdiğim için.
Evet. Base'e dönmüş oldum. O yüzden sana çok teşekkür ediyorum. Beni base'e döndürdün.
Evet. <laughs> Sonsuz teşekkürlerini sunuyor musun bana ha?
Evet.
Hı? Ha?
Evet.
Benim.
Ben de seni base'e döndürmek için yapmıştım.
Ama ben base'deydim neyse.
Hayır, base'e değildim.
O bir
Base'in yolundaydın. İkisinin arasında çok fark var.
o çok uzakmış amına koyayım. Farklı diyarlar. Biri biri Asgard, diğeri Midgard.
Sen Alfheim'daydın, ben sen Alfheim'daydın, ben Midgard'daydım. Tamam mı?
Ha, öyle evet.
Aa, yeşil bizi kırdı.
Bizim obsidyenimiz yok muymuş abi?
Vardı. Ama e, elmas balta denilen bir icat var. Çok e, yararlı.
Balta.
Evet, balta.
Evet. Hı hı.
Obsidiyeni baltayla kırabilirsin zaten. Kazmayla obsidyen kırıldı nerede görülmüş?
Geç. Sen neredesin? on iki tane zümrütüm var da.
Ben neredeyim biliyor musun?
Yanına gelmek istirham.
Ben bilmiyorum nerede olduğumu. Ben hangi base? Bura hangi base lan?
Ben bizim yan base'e gideyim.
Mordayım ben.
O ebesinin amındasın desen. Ebesinin amındayım desene kısaca.
Base'e geri geliyorum.
Niye beni uğraştırıyorsun?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Sinerji fazla gel.
Canım. Şimdi eee, birbirimizi base'e gönderemeyeceğimiz için birbirimize alev topu atmayalım.
Evet.
Artık bir base'imiz yok.
Gel.
Hadi.
Alış artık öyle birisi yok. Al canım benim.
Şeylere ver. Hı. Bu video bu arada iyi. Tek partta işi bitiriyoruz. Uzun oldu.
Ne olur bundan sonra daha son oyuncu çekmeyelim.
Maalesef mecburuz.
Ne olur Kadir abi.
Çünkü bu video on dakika ama nereden baksan yarım saat kırk dakika sürer LoL çekmek ve bizim o kadar zamanımız yok. Gerçekler acıdır. Ben ortadayım bu arada. Merhaba kırmızı beyefendi.
Bence sen orada da çekersin video.
Erdek'te çekebilirim ama Amasya'da ve Erdek'te de çekemem çünkü Erdek'e bilgisayarı götürmeyeceğim.
Aa, Ha, iyi bok yiyeceksin yani.
E, çünkü iki tane bavul var bizde şu an. Ve biz gemiyle gideceğiz. Gemiye de mini şeyle gideceğiz. Trenle. Yani biz şimdi trene bilgisayar, monitör, klavye bilmem ne. Bunların hepsini taşıyamayız, imkanı yok. Babam arabayla getirecek o yüzden. Monitör.
Peki tren ne alaka amına koyayım?
Tren değil lan. Gemi gemi. Ha gemi, yeni kapıya nasıl gideceğiz oğlum?
Şey, oğlum şeyde metrobüs var ya.
Tamam işte. Söyle bana nedir senin cevabın? Evet mi? Hayır mı? Söyle bana nedir senin cevabın Semih? Semih senin cevabın ne?
Ah, sana ne lan?
Neredesin?
Cinsel cinsel tercihime saygı duymanı istiyorum.
Where are you? Where are you? Neredesin? Oyunda neredesin?
Neden biliyor musun? Kırmızı, kırmızı ve turuncunun kesiştiği yerdeyim ve tost olmayı düşünüyorum.
O ne amına koyayım? Ananı arıyorum. Baba sen ne arıyorsun burada? Ananı arıyorum <laughs> diye. Aklıma o geldi.
<laughs>
Ben seni göremiyorum.
Normal, ben de seni göremiyorum.
Yeşili gördüm.
Neredesin sen?
Ortadayım.
Aa dur dur orada dur.
Ortadayım.
Geri gel geri gel. Geri gel, gördüm seni. Bak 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 bana bak bana.
Ölüyorum zaten.
<laughs> Kovalanıyor amına kodum şebe.
Neredesin oğlum?
Lan orada değilim.
Neredesin oğlum?
Orada değilim.
Ha, neredesin amına koyayım? Yay da yapmış işsiz.
Değilim. Bak önüne bak, önüne bak. Ha, ha o tarafa doğru bak.
Bakıyorum.
Bak bak geri arkandayım. <laughs> Arkanda. Arkandayım arkanda. Lan ya kör gözüne sıçayım. Aa bak beni okluyor.
Oha ne arıyorsun orada amına?
Bak bak beni okluyor.
Yuh.
<laughs>
Daha uzağa gidemedim mi? Burada kaldık amına. Bok gibi bir yerde kaldık.
Ama ben burada yeşil tarafından aşağı atılırım. O yüzden gel beni kurtar.
Ben niye kurtarıyorum?
Bu ne amına koyayım ya?
At kafası kaç oradan.
Üzerinde yirmi iki tane elmas var ama dur böyle geleyim ben. Ha bunların ikisinin de kolu yok amına.
He.
Delireceğim amına koyayım ya.
Gel.
Ha bak bir tane daha aldılar vasıfsız herifler.
Atla aşağı, gel gel.
Ha bunların ikisi de mal amına koyayım ya. Bizi bunlar mı kırdı gerçekten?
Hadi gel ortaya.
İ- i- dört, ne dört lan? Beş tane alev topu attılar. Biri tutmadı amına koyayım.
Tutturamadılar kardeş.
Bir eliyle bir, bir, bir şey bir şey doğrultamamışlar işte. Şimdi videodayız ya, saygımı bozmamak için öyle söyledim.
Tabi tabi. Zaten Semih bir İstanbul beyefendisi olduğu için hiç videolarda küfür etmez.
Ceketimi çıkarabilir miyim? Hı.
Adamlara ana bacı kaymaz. Mahruların içinden geçmez küfürle. Evet Semih.
Evet, kesinlikle ben Neşet Ertaşak değilim.
Domates iki kilo yirmi lira mı?
Ne?
Yok lan, üç kilo yirmi lira domates.
İyiymiş.
Ucuz lan. Pazarda bir kilo on beş. Ama üç kilo domatesi ne yapayım ben?
Ha.
Yarın bugün Erdek'e gidiyorum akşama. Almıyorum.
Salça mı yapacağız?
Dışarıya bağırdım.
Bir siktir git.
Bir siktir git.
Bak o adamı rahat bırak.
Ata çata çina demişsin.
Ya gel şunları kullanalım ne olur. yirmi iki tane ya.
Bu da aynı amına. on tane attı da dağıtıyor hala.
Bekliyor şimdi.
Bitti.
Lan bloğum yok. Bloğum bloğum.
Dangalak. Al o zaman blok. Ah.
Hayır, almıyorum amına koyayım. Eyvallah. Kızdım.
Ben görünmezlik iksiri açıp gideceğim.
Tamam.
Biber on liraymış.
Uhu, ok da yap.
Biber on liraymış.
Sen seversin Charlie.
Hadi bay bay.
<laughs>
İşte bu kadar. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni göremiyorsunuz ama hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.